Evlilik terapisti dedi ya.
Çiftler terapisti deniyor galiba.
Aman her neyse. Ya bir terapistimiz eksikti vallahi billahi yemin ediyorum. Of, ya sen bugüne kadar gördün mü bir tane çiftin gidip de terapiste girip de hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey yaşanmamış gibi oradan çıkıp mutlu mesut yaşadığını?
Elbette yok tabii ama işe yarıyor ki adam önermiş. Sonuçta uzman olan o değil mi hayatım?
Bilmiyorum. Terapi demek Ali ile geçirilecek saatler demek ve benim gerçekten şu kertede onu o kadar görmeye tahammülüm yok yani. Mehmetcan!
Ay ne oluyor ya?
Yok bir şey. Göstermiyor kendini ne zamandır. Mehmetcan!
Efendim anne.
Anneciğim, ne yapıyorsun kuşum? Neredesin sen? Niye göstermiyorsun kendini hiç?
Ödevimi yapıyorum.
Gerçekten mi? Aferin sana. İyi hadi git yap o zaman, devam et.
Ne oldu?
Yok bir şey olmadı. Tamam git çalış. Mehmetcan. Ne oldu annem sana? Niye gözlerin kırmızı? Gel bakayım sen böyle. Gel. Oflama gel buraya gel. Yukarı bak. İyi gözlerin kızarmamış. Yukarı bak. Miden bulanıyor mu?
Anne midem de bulanmıyor, başım da ağrımıyor, gözlerim de kızarık değil. Başka?
Ukala dümbeleği. İyi git tamam.
Kan tahlili istemedin çocuktan.
Ne yapayım Arzu? Çok korkuyorum çocuğa bir şey olacak diye.
Ben de sana bir şey olacak diye korkuyorum arkadaşım.
Ay anneciğim. Sakin. Ah, şey.
Hmm. E sen nereden duydun peki?
Kapı açıktı diyorum ya sana.
Bak. Sen artık insanların kapısını mı dinliyorsun acaba?
Ya Hamiyet ablaya ben ne diyorum sen ne diyorsun? O da böyle dedi diyorum sana.
Evlilik doktoruna gidin dedi el ama.
Evlilik terapisine.
Hmm. Eh gidin dediyse vardır bir bildiği herhalde.
Belki bu sefer olur.
Gidecekler mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Hmm. İyi. O zaman önce ikna etmek lazım bir Memocan.
Nasıl yapacağız?
Vallahi hiç bana bakma Memocan.
Buldum.
Ne buldun?
Telefonu versene.
Telefon. Al bakalım.
Alo.
Ne haber abi? Buluşuyoruz değil mi bu akşam?
Bu akşam mıydı o?
Yan çizmek yok, yan çizmek yok, tamam mı? Yani bütün rezervasyonları yaptırdım.
İyi tamam peki.
Süper.
Eyvallah.
Evlilik terapisi nasıl bir şeymiş ki Memo Can?
Ben de çok iyi bilmiyorum babaanne. Ama galiba iyi bir şey. Hani hasta olunca doktora gidiyorsun ya.
He.
Evlilik hasta olunca buna gidiyorsun herhalde. Dedeme anlatırsın sen.
Ben buradayım Memo.
Duydun değil mi dede sen de?
Duydum, duydum da aklıma yatmadı. Ne yani şimdi bunlar gidip yarın elin yabancı adamına mahremlerini mi anlatacaklar anlamadım ki.
Ya doktor diye düşün dede, doktor anlatmıyor musun? Şuram ağrıyor, buram ağrıyor diye.
Ee?
Nasıl ikna edecek anayla babayı?
Vallahi bilmiyorum, orasını size bırakıyorum. Benden bu kadar.
Ey peki.
Hamiyet abla sizin ellerinizden öper.
Heh.
Kapattı.
Ah. Ne yapacak şimdi ah?
Bilmeyeyim ki.
Bir işe yarar mı ki?
Vallahi yarasa da yaramasa da oğlan bu kadar heveslendiğine göre
E nasıl ikna edecek çocukları?
en iyisi yarın gidip o doktorla konuşmak. Elbet bir yol yordam gösterir. Her gün yeni bir icat çıkarıyorlar. Dur bakalım.
Ne haber yavrum? Hilal Ali, Ali Hilal.
Merhaba.
Hilal benim üniversiteden arkadaşım. Melis de bizi de o tanıştırdı.
Tabii canım. Yoksa kaçırıyordun beni.
Kim kim kaçırıyordu?
Sevgilisiniz herhalde.
Yani tam olarak öyle diyemeyiz. Hem öyle hem değil. Yani daha çok free takılıyoruz diyelim. Ya sen şimdi bırak onu da Ali'yi beğendin mi? Güzel çocuk değil mi?
Ee, <laughs> yapmasak böyle şeyler.
Böyle de utangaçtır ha.
Aha, buyurun, buyurun hoş geldiniz.
Ya biz hiç kimseyi göremeyince öyle.
Sekreterimiz izinli de bugün. İlk randevu sizin herhalde. Buyurun lütfen.
Bizim randevumuz yok. Biz randevu almaya geldik.
He.
Ha, tamam. Yani bugün öğlene kadar hiç randevum yok. İsterseniz hemen başlayabiliriz. Hazırım ben sizi dinlemeye. Buyurun.
Hazırım de.
Geç.
Evet. Ee, hitap etmek için isminizi alabilir miyim?
Mehmet Acar.
Ben de Esma Acar.
Evet. Tekrar hoş geldiniz. Kaç yıllık evliyiz?
Biz mi çocuklar mı?
Aa, çocukları da evlendirdik bakıyorum.
İki tane de torunumuz var. Bir kız, bir erkek.
Aslında mutlu bir aile tablosu için bütün veriler tamam gibi gözüküyor.
Öyle görünüşe aldanmayın doktor hanım. Yani yukarılarda her şey süt liman, Ama aşağıda darma duman.
Ya.
Ama böyle ikinizin de aynı fikirde olması biraz enteresan tabii. Yani bu çok karşılaştığımız bir durum değil.
Öyle evlilik dediğin kolay kurulmuyor. Zırt diye de dağılmaz tabii.
Yuvayı dişi kuş kurar ama yuvayı dağıtan erkek kuştur. Ne çıkarsa bizim erkeklerin başının altından çıkar. Boyunları devrilsin.
Sizden bir şey rica edebilir miyim? Sizin durumunuz çok enteresan bir durum tabii. Yani çok sık karşılaşmıyoruz biz bu durumla. O yüzden de ben ım, kamerayı almak istiyorum. Bir mahsur var mı?
Bizi mi?
Yani bütün bu konuştuklarımızı.
Çekin çekin. Evlilikler kurtulsun da nereye çekerseniz çekin.
Pardon, kimin evliliği?
Bizim oğlanla gelini değil.
Ha, onların da mı evliliklerinde sorun var?
E asıl sorun onların evliliklerinde.
He.
Peki sizin?
Allah nazardan saklasın. kırk yıldır gül kimin geçirip gidiyik.
Yani e, siz şimdi oğlunuzla gelininizin durumu için mi geldiniz?
Hay ağzını öpeyim.
Ne biçim konuşuyorsun?
Ama yani ben şimdi burada sizle konuşarak onların evliliklerindeki sorunu çözemem ki.
Sen bizimle konuşmayacaksın. Onlarla konuşacaksın. Biz onlar için randevu almaya geldik.
Şşt, öğlen oldu lan, kalk artık, kalk, kalk.
Kahve getirmeden adam uyandırılır mı?
Kalk kendin al, açılırsın. Elini yüzünü yıka.
Ne içmişim be usta, var ya. Yemin ediyorum yaşlanmışız ha.
Al şunu al. Nerede içtin, evde mi?
Yok ya o şey yok mu? Slim fit. Aa!
Ha, aferin. İşi öğreniyorsun. Müşterinin gönlünü hoş tutmak iyidir. Ay.
Sabah şerifler hayırlı olsun Ali Efendi.
Oh, hoş geldin baba.
Mehmet amca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur, geç.
Fener'i nerede söndürdü ki?
Ya hiç sorma baba. Bir müşteriyle dışarı çıktık akşamda.
Dertli kafanın da sarhoşluğu fena oluyor değil mi?
Ben size bir kahve ayarlayayım hemen.
Hadi. Yarın öğleden sonra randevu var.
Ne randevusu?
Evlilik terapistiyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.